Selamlar. Eskişehir'de bakalım hafta sonları neler yapılıyormuş. Gelin beraber soralım. <laughs> Merhaba güzel hanımefendi.
Merhaba.
Eskişehir'de hafta sonları neler yapıyorsunuz?
Eskişehir'de hafta sonları genelde nöbette oluyorum. Ee, iş çıkışları da ders çalışıyorum.
Çok teşekkürler.
Bu kadar.
Kendine iyi bak.
Bu arada tırnaklarımı bugün yaptırdım. Bakın.
<laughs> Çok merhaba.
Güzel.
Eskişehir'de hafta sonları neler yapıyorsun?
Ya ben genellikle uyumayı tercih ediyorum.
Teşekkürler. Kendine iyi bak.
Rica ediyorum iyi günler.
Merhaba. Eskişehir'de hafta sonu neler yapıyorsunuz?
Ee, Eskişehir'de değilim hafta sonu. Bu kadar.
Peki sen?
E, ben de öyle adalar falan dolanıyoruz.
Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Bay bay. Merhaba. Eskişehir'de hafta sonları neler yapıyorsun?
Eskişehir'de hafta sonları adalardayım, barlar sokağındayım. Öyle geziyorum.
Teşekkürler. Kendine iyi bak.
Bak bak görüşürüz.
Bay bay. Eski... Merhaba. Eskişehir'de hafta sonları neler yapıyorsun?
Evdeyiz genelde. Her şey pahalılaştığı için artık hiçbir şey yapamıyoruz. Buranın eğlencesi belli zaten içmek. Başka bir şey yok.
Teşekkürler. Kendine iyi bak.
İşi.
Bekleyin hemen sorayım. Merhaba. Eskişehir'de hafta sonları neler yapıyorsunuz?
Güzel güzel geziyoruz Porsuk'un kenarında dolaşıyoruz. Sonra evimize gidiyoruz yavrum.
Çok teşekkürler.
Bir şey değil, bir şey.
Kendinize iyi bakın.
Siz de iyi bakın.